Evet, birinci sorumuz diyor ki ABC dik üçgen, AB BC'ye dik, BH AC'ye dik, AB 6, BHC 5 1 santim ise şekilde verilenlere göre AH nedir diye sormuş. AH dediğimiz parça burası. Arkadaşlar dikten dikilmiş Öklit bağıntısı kullanacağız demek ki. Öklit'in dik kenar bağıntısı, yani buranın karesi bu çarpı tamamı olarak karşımıza çıkar. 6'nın karesi eşittir x çarpı x artı 5. Buradan denkleme baktığımızda 36'nın çarpanlarına baktığımızda aradaki fark 5. O zaman 4 ile 9 sağlar demektir. X değerimiz 4'tür buradan. İkinci sorumuza devam edelim. AB 15, AB uzunluğu 15. Hemen verilenleri de yazıyorum. AC uzunluğu 20, 15, 20, 25 özel üçgenimiz var demek ki. Hemen bunu gördük dik üçgen olduğu için. Olmak üzere dik üçgensel bölge şeklindeki bir kağıt B köşesinden AD boyunca katlandığında, arkadaşlar B köşesinden AD boyunca katlandığında B üstüne geliyorsa burası 90 derecedir. Çünkü bir katlama var. Katlamanın sonucunda buradan buraya gelmiş. Bu buraya gelmiş arkadaşlar. O zaman şurasının 15 olduğunu, buradaki parçaların birbirine eşit olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Evet, buradan sonra B üssü noktasına geliyor. Buna göre B üssü C arasındaki mesafe nedir diye bize sormuş. Sevgili arkadaşlar şunu iyi bilin. 15, 20, 25 üçgeni varsa burada 9, 12, 15, burada da 12, 16, 20 üçgeni kesinlikle vardır. Bunu nereden söylüyorum? Yükseklik çarpı taban, dik kenarların çarpımı. Yani şu ifadeye baktığımızda 15 çarpı 20 eşittir h çarpı 25 dediğimizde arkadaşlar h uzunluğunu buradan 12 olarak bulabiliriz. Bu şekilde söyleyebiliriz ama direkt bunu da söyleseniz olur. O zaman burası da 9 olacak. 12, 16 olabilmesi için x uzunluğuna 7 birimlik bir parça kalır. Özel açıları söylemiştik daha önceden. 135 derece bizim için özel bir açı. Özel açı varsa bunun dışında mutlaka bir 180'e tamamlayan açısı olan 45 derece vardır. 8 kök 2 var. Özellikle şunu belirtmiştim. 45 derece varsa kök ikili sayıya dikkat edin demiştim. Burada da bu var arkadaşlar. Şurası 45 derece. Buradan da diki indirdiğimizde bakınız. Şurası 90 derece. Buradaki açı 45 derece. Buradaki açı 45 derece. O zaman buradaki 8 kök 2 ise bu uzunluk 8. Buradaki uzunluk da 8. Büyük üçgene bakarsanız büyük üçgene baktığımızda 8, 17, yani buradaki uzunluğun 15 olması gerekir. Toplam uzunluk 15 ise x'e 7 birimlik bir parça kalır. Cevabımız A şıkkı olur.
Dördüncü sorumuzda devam edelim. ABC bir dik üçgen, AB BC dik, BE ED'ye dik, BD 5, DC 3, EB 4. Yani burası 3, burası 4, burası 5. O zaman burası da 3 arkadaşlar. 3, 4, 5 üçgeni olduğu için burası da 3. Hemen şöyle diyelim. Şuradaki parçaya alfa açısı desem buradaki parçaya alfa açısı diyebilirim. Burası alfa, burasına da beta demiş olsam alfa ile beta'nın toplamı büyük üçgenden dolayı 90 derecedir. Burası alfa ise o zaman buradaki parçanın da biz beta olduğunu söyleyebiliriz. Burası 90 olduğundan alfa ile beta'nın toplamı da 90 derecedir. O zaman bu uzunluk 4 ise bu uzunluk da 4'tür diyebiliriz. Bundan sonra arkadaşlar büyük üçgene bakarsanız, büyük dik üçgene baktığınızda buradaki uzunluk 8 birim, buradaki uzunluk 4 birimse buradaki uzunluk 4 kök 5 birim olur. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzda devam edelim. ABAC dik, AHBC'ye dik. Dikten de dikinmiş öklit durumu var demektir. BC'nin AH'a oranını soruyor. BC'nin AH'a oranını sormuş arkadaşlar. Hemen bakalım. Şurası büyük üçgene baktığımızda 10, 5, 5 kök 5 özel üçgeni var mıdır? Yani 2, 1 kök 5 katı olan üçgen var. Onun için burasının biz 5 kök 5 olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki yüksekliğe h dersek h çarpı 5 kök 5 arkadaşlar 5 çarpı 10'a eşit. Buradan bunlar birbirini götürdü. H eşittir 10 bölü kök 5 olarak gelir. 10 bölü kök 5. Bize BC uzunluğunu vermiş 5 kök 5 olarak. Şurası 5 kök 5 BC uzunluğu. AH uzunluğu arkadaşlar 10 bölü kök 5 10 bölü 5'ten 2 kök 5 olarak geliyor. Burası 2 kök 5. Kök 5'ler birbirini götürdüğüne göre cevabımız arkadaşlar 5 bölü 2 yani Edirne olacaktır. Tuğba şekil 1'de verilen üçgenden 2 tane kullanarak şekil 2'yi oluşturuyor. Buna göre şekil 2'de A ile B üssü noktalar arasındaki uzaklık nedir diye sormuş. Arkadaşlar 6, 8, 10 üçgenimiz var. Yani bu uzunluk şurası 6 birim. Şuradan C üssü A üssü arası 6. O zaman burası 8 birim. Şurası yine 6 birim olarak gelmiş oluyor. 8, 6, 6, 8 şeklinde geldi. Hemen şöyle çizelim. Buradan aşağıya indirelim dikmeyi arkadaşlar. Bir de bunu devam ettirelim. Şöyle bir dik üçgen elde etmeye çalışalım. Dikkat ederseniz buraya şu uzunluk 8 ise buradaki uzunluk 8. 6 1 daha toplam uzunluk 7 olduğu için burası da 7 olacak. Hemen şu dik üçgene bakarsanız buradaki dik üçgen 7, şurası da 14. O zaman arkadaşlar burası 7 kök 5 olacak. 14 7 7 kök 5 özel üçgeni, yani cevabımız D şıkkı olacaktır.
7. sorumuzda devam edelim. A, B, B, C dik, AC, CD dik, ADC 22,5 derece. Bu yukarıdaki verilere göre CD nedir diye soruyor. Hemen şurayı buluyorum. 3, 4, 5. Evet, bize X lazım. Arkadaşlar bilgi notları kısmına bakarsanız ben burada orada 15, 75, 90 üçgenini açıklamıştım. 22,5, 67,5 üçgeni de aynı mantıkla hareket edilir. Yani şuradan bir 22,5 derecelik açı alsak. Şurası 22,5 derece olsa ikizkenar üçgeni görüyoruz. O zaman buradaki açı 45 derece, buradaki açı da 45 derecedir. Bu uzunluk 5 ise buradaki uzunluk 5. Dik üçgen, ikizkenar dik üçgende kenarlar 5. 5 ise hipotenüs uzunluğu 5 kök 2 olur. O zaman buradaki uzunluk da 5 kök 2 olacak. X dediğimiz yer 5 artı 5 kök 2 çıktı. Yani cevabımız Edirne oldu arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre uygun çizim yapıldığında AC kaç santim olur diye soruyor. B açısının ölçüsü 150 derece olan bir ABC üçgeni çiziniz. Hemen bir ABC üçgeni çiziyorum. B açısının ölçüsü 150 derece olsun. Hemen şöyle yazdım arkadaşlar. A, B, C açısı B açısının 150 derece olduğu biliniyor. AB uzunluğu 4, BC uzunluğu 4 kök 3 ise bizden istenen yer arkadaşlar AC uzunluğudur. Hemen buna göre işlemimizi yapıyoruz. Söylemiştik daha önceden 150, 120, 135 derecelik açılar varsa bunun dışında mutlaka tümleri, yani bütünleyen açısı 180'e bütünleyen açısında özel açılardan 30, 45, 60 derecelik açılar vardır demiştik. Burada baktığımızda 30 derecelik bir açı var. Hemen orayı yazıyorum. Şurası 30 derece. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2. O zaman 60'ın karşısı 2 kök 3 olacak. Büyük üçgene baktığımızda arkadaşlar şuradan baktığımızda büyük üçgene bakarsanız 2'nin karesi artı 6 kök 3'ün karesi eşittir x'in karesi dersiniz. 36 çarpı 3 108, 4 daha 112 değeri x kare olacak. 112 arkadaşlar 9 çarpı 7 yok pardon. 16 çarpı 7 mi olur? 16 çarpı 7. 16 çarpı 7 112 olacak. O zaman cevabımız 4 kök 7'dir diyebiliriz. 8. sorumuzun cevabı A şıkkıdır. 9. sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre HC nedir diye sormuş. Öncelikle şu uzunluğu biliyoruz arkadaşlar. 4 kök 2 ise 45 45 90 üçgeninden dolayı bu uzunluk 4, buradaki uzunluk da 4'tür. Bizden 15 75 90 üçgeninde 15'in karşısı verilmişse 75'in karşısı isteniyor. Bu tip sorularda şunu söylemiştik daha önceden. Hemen şuradan 15 derecelik bir açı alalım. Buradaki 15 derecelik açıyı aldığımızda şu aradaki açı 60 derece, buradaki açımız 30 derece oldu. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8, 60'ın karşısı 4 kök 3. Buradaki 15, buradaki 15 olduğuna göre bu uzunluğun da 8 olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda arkadaşlar 8 artı 4 kök 3 olacak cevabımız. Yani C şıkkı olur 9. sorumuzun cevabı. 10. sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki verilere göre HE uzunluğu nedir diye soruyor. Şuradaki uzunluğu sormuş arkadaşlar. Dikkat ederseniz 90'dan gelip karşı 2, yani hipotenüs uzunluğunu 2 eşit parçaya bölmüş. O zaman buradaki uzunluk 10 birimse buradaki uzunluk 10 birim, buradaki uzunluk 10 birim. Şu dik üçgene baktığımızda 6 var. O zaman buraya 8 diyebiliriz. Son aşama arkadaşlar dikten dik gelmiş Öklit bağıntısı. Yani 8 çarpı x eşittir 4'ün karesine. X buradan 2 olarak bulunur. Evet, 10. sorumuzun cevabı da B şıkkı olur arkadaşlar. 11. sorumuzla devam edelim. AB 2 tane DC'ye eşit. Yani ben buraya 2A dersem DC'ye 3A derim. DC şurası 3A. AB'ye de 2A dedim. Arkadaşlar burada Öklit bağıntısının dik kenar kısmını kullanacağım. BC'ye göre uyguluyorum. 2A'nın karesi, hemen şöyle yazarsam 2A'nın karesi eşittir 6 çarpı BC arkadaşlar. 6 çarpı BC diyelim. Bu taraftan uygularsam sonuçta buradan da dikten dik inmiş. O zaman 3A'nın karesi 3A'nın karesi x çarpı BC. Şöyle yazalım. BC. Ben bunları o zaman oranlayabilirim. Şunları oranlarsam BC'ler birbirini götürür. 6 bölü x kalır bu tarafta. 4A kare 4. Aşağıdan da 9 gelecek. Çünkü buradan bakarsam arkadaşlar A kareler de birbirini götürecek. Yukarıdan 4 geliyor. Aşağıdan 9 geliyor. 9 kere 6 54 bölü 9 kere 6 54 bölü 4. Yani 4x eşittir 54. X eşittir 27 bölü 2. Yani 11. sorumuzun cevabı D şıkkı olur arkadaşlar. 12. ve son sorumuz bu test için arkadaşlar. AD uzunluğuna 3K diyelim. AD uzunluğuna 3K diyelim. Şu uzunluk 3K olsun. DC uzunluğuna 4K. Yani bunları ters olarak yazıyorum. Buraya 3K, DC'ye de 4K diyorum. DC uzunluğu da 4K oldu. Şimdi buna göre işlemlerimize başlayacağız. Şuraya da Y diyelim arkadaşlar. Küçük üçgende yani AED üçgeninde Öklit bağıntısını kullanırsam yani 3'ün karesi eşittir y çarpı 3K dedim. Aynı mantığı büyük üçgende kullanıyorum. ABC üçgenine bakarsam x'in karesi eşittir y çarpı 7K'ya. Y çarpı 7K'ya. Yine bakın bunları birbirine oranlayabilirim. Şunları oranlarsam şu K'lar birbirini götürür. Buradaki 3'ün bir tanesi buradakini götürsün. Sadeleşme olur.
Burada 3 bölü x kare eşittir. Y'ler de birbirini götürdü. 1 bölü 7'ye eşit oldu. O zaman x kare eşittir 21, x eşittir kök 21 olarak bulunur. Bunun da cevabı Edirne olacak arkadaşlar. Evet, bu testin de sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.